5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Reaksiyon.
Smash them!
Kufra oynuyorum abi, kanser Kufra.
All troops deployed!
By accident or by design, there is no difference.
Bakalım bakalım. Fazla oyunum yok aslında Kufra'yla ama. Bakalım deneyeceğiz.
May my rule add some fun to this boring world.
Gel kanka. Bunları seri seri alalım.
No one can stop me.
Bas bas bas. Gel.
Launch attack!
Red'i aldılar mı?
Launch attack!
Almamışlar. Çalabildim mi?
By accident or by design.
Çalabildim mi? Hadi devam et. Çok iyi.
Blood!
Hadi.
Double kill!
Çok iyi.
An ally has been slain.
Çık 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 çık. Hayır hayır hayır.
An ally has been slain.
O gitti. Ben çıkarım. Çıktım abi. Red'i kim aldı bilmiyorum. Göremedim ama.
May my rule add some fun to this boring world.
Ben Gus'u biraz gıcık edelim. Hop hop hop.
An enemy has been slain. Launch attack!
Gel kanka. Mavini al. Tabii abi Kufra oynuyorsanız kendinizi ölümsüz de sanmayacaksınız.
I am an immortal.
İlk başlarda çok güçlüydü Kufra ama. Hay ulan.
Initiate retreat!
Adamın <laughs> mavisini aldık abi yanlışlıkla.
What's been its disadvantages?
Bir şeyi de kapatayım. Dediğim gibi abi Kufra çok kanser bir hero.
I shall be the end of you.
Gusion'u oynatmamayı düşünüyorum. Oradalar.
Launch attack! An ally has been slain.
May my rule add some fun to this.
Gusion burada. Aa, kötü oynadım.
Enemy double kill. You have slain an enemy.
Tutuyorum, tutacağım. Topum geliyor. Topum geliyor. Kaç sen. Sen kaç.
Destruction is the start of my rule.
Kaç sen.
Shut down.
Sen kaç. Tamam. Gusion öldü. Sıkıntı yok.
You have been slain.
<sighs>
Enemy double kill.
Freya da rework yedi arkadaşlar, biliyorsunuz çok güçlü, baksana şuna. Kanatları falan çıkıyor. <laughs>
I shall be the end of you.
Ultimiz geldi. Gusion, Gusion, bekle Gusion. Ben Gusion aldığım zaman beni hiç oynatmıyorlardı kufracılar.
Turtle resurrecting soon.
Ben Kufra'yı öyle çok aman aman bilmiyorum ama.
I am an immortal.
Initiate retreat. Request backup.
Gel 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 gel.
An enemy has been slain.
Yapıştırdım. Abi kimse yok mu? Nerede bu millet?
An enemy has been slain.
Vuri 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 vuri. Yapıştır.
Launch attack.
Sıkıştır onları.
All by design, there is no difference.
Tuttum. Sıkıştır. Saldım kili.
Double kill.
Güzel.
Let's see what's been.
Kuleyi açabiliriz.
Our turret has been destroyed.
Açamayız. Ben base atayım abi.
May my rule add some fun to this boring world.
Hiç gerek yok. <sighs> Kaç oynuyoruz? 1-1-5. Neredeyse her kill'de bir çorbada tuzumuz var. Geliyorum kanka.
The enemy has slain the turtle.
No one can stop me.
ADC bu arada kasılıyor. Bruno.
Launch attack!
Ona atlayamaz mıyım aslında ben?
I shall be the end of you.
Ah, ulti gitti. Yok yok, olmadı bu. Hop! Çıkarttım.
Mega kill!
Çok iyi. Gel bunu da tut.
Our turret has been destroyed.
Kaçtım. Hadi be.
You have been slain.
Yapma be. Neyse ADC öldü değil mi?
Request backup. Our team destroyed the turret.
Aga be. Abi bu kuleyi niye satıyorsunuz ya? Franco hey. ADC'nin yanında dursana.
Monster kill!
By accident or by design, there is no difference.
Neyse bir şey yazmayacağım. Kufra alın arkadaşlar. Kufra gerçekten çok etkili bir tank. Tank oynuyorsanız eğer. Kanka sen ne yapıyorsun?
May my rule.
Shut down!
Neyse çık.
By accident or by design, there is no difference.
Aman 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 aman.
I am an immortal.
Yavaşlatalım onu.
An ally has been slain.
Abi ama tek tek gidip gidip ölmeyin ya. Şu kuleye bir tane vursanız.
Let's see what's beneath these bandages.
Tuttum.
An enemy has been slain.
Aynen.
Turtle resurrecting soon.
Bruno orada.
No one can stop me.
Of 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 of.
Ally has been slain.
Ulti attım. Çıkabilir miyim?
An enemy has been slain.
Çok iyi.
Destruction
You have slain an enemy.
Ölmeyeyim, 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 ölmeyeyim. Tamam, güzel. <laughs> Abi çok kanser ya. Kufra gerçekten çok kanser.
shall be the end of you.
Şunu hemen ver bana. Bruno'dan bizi korusun. Hop.
Destruction is the start of my role.
Ah. Bu sefer yine çalmayayım abi adam mavisine.
I shall be the end of you.
Abi bu ne?
I am.
Launch attack! Your team destroyed a turret.
Abi bu ne saçma bir şey. Hiçbir hasar vermedim.
Initiate the enemy has slain the turtle.
<laughs> Alınca gelmesen tamam mı diye. Abi adam haklı.
No one can stop me.
An enemy has been slain.
Hayır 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 hayır.
By accident.
Your team destroyed a turret.
Çok iyi.
An enemy has been slain.
Tamam. Abi bak Freya alttan gidiyor ya.
Ally has been slain. Our turret is under attack.
Kimse bakmıyor ki.
Initiate retreat.
ADC'ye bak, nerede adam kesmeye çalışıyor.
Our turret has been destroyed.
No one can stop.
Your team destroyed a turret. Killing spree.
Tamam kanka gelmeyeceğim. <laughs> Abi o değil, anlamadım orada nasıl buff'u çaldım. Hiç farkında bile değilim. Yani hasar da vermedim.
Destruction is the start of my role.
Geldim geldim geldim. Erit onu, erit onu.
Mega kill.
Güzel.
I'm coming.
<sighs> Kufra'da ultisini şöyle adamı duvara yapıştırmanız lazım. Şöyle ultiye bastınız ya.
An ally has been slain.
Bak duvar tarafını seçtim. Öyle yapmanız gerekiyor. Şimdi gösterebilirsem gösteririm. Duvara yapıştırmayı. Bekle bakalım burada.
May my rule add some fun to this boring world.
Hiç ellemeyeceğim. Hop. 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 Hop.
I am immortal.
Minister ultisine yakalandık. Kaç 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 abi kaç. Kaç buradan ulti.
You have been slain.
Ah. Fiske bile atamadım ya. Minister'ın ultisi yüzünden fiske bile atamadım abi. Hadi Franco.
Lord resurrecting soon.
Aynen öyle kardeşim, hiç iyi olmadı.
An ally has been slain.
Gusion güzel oynadı.
Our turret has been destroyed.
<sighs>
Our turret is under attack.
Shall be the end of you.
Our turret has been destroyed.
Fiskem var.
By accident or by
Our inhibitor turret is under attack.
Abi ya. NATO oyunu bitiriyor.
over.
Abi NATO oyunu bitiriyor. <laughs> Bitir kanka bitir. Vur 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 vur. Hadi. <laughs> Olmadı be.
Ally has been slain.
Abi. <laughs> Kulenin canına bak. Ya. <laughs> Abi çok küfür ediyorlar. Kapatacağım şu chat'i.
I shall be the end of you.
Yemin ediyorum oyun bitiyordu. <laughs>
Initiate retreat. Enemy killing spree.
May my rule add some fun to this.
Your team destroyed a turret.
By accident or by design,
Kankam öyle diyorsun da şu Bruno'yu çıkarsan daha iyi ya.
Our turret is under attack.
there is no difference.
Gir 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 gir.
An ally has slain Lord.
Güzel. Şurada mı o?
Our turret has been destroyed.
Yok değil. Orada. Geldim.
An enemy has been slain.
Gel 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 gel. Ama Bruno geliyor galiba.
I shall be the end of
Initiate retreat.
Aynen Bruno geliyor.
you.
Yemezler kardeş.
Destruction is the start of my rule.
Allah. Fiskem var mı? Fiskem yok.
Enemy rampage.
Bari onu kes.
By accident,
Of.
Enemy rampage.
Abi Lord'u sattık ya. Ben de öldüm.
Enemy double kill.
Ben de öldüm. Gusion çok vurdu. Orada oyunu sattık abi. Kesinlikle. Daha doğrusu Carry saldırdı. Ya mecbur orada kalmak zorunda kaldım.
Your team destroyed a turret.
Mecbur orada kalmak zorunda kaldım nedir ya? <laughs> Abi saat gece 3.
Enemy dominating.
Kusura bakmayın. Biraz safe oynayacağım.
Shut down.
Çok öldüm. Heh, çok iyi abi. Bruno çıktı. Hop.
I am an immortal.
Bu arada normalde tank oynamıyorum. Hem video için çektim hem de Kufra alan yoktu abi pik ekranında.
Let's see what's beneath these bandages.
Bak Freya alttan gidiyor bak. Güzel, Nata bize görüş veriyor. Görüş mü veriyor, kaçıyor mu onlardan?
Destruction is the start of my role.
Kaçıyor. Hay ben senin ya.
Enemy godlike.
Kaçmam lazım buradan.
Enemy double kill.
Yemeyeyim onu. Biz bu maçı verdik ya.
I am an immortal.
Verdik yani, çok belli.
Enemy triple kill.
My rule is not over.
Ah. Magemiz yok. Magemiz olmadığı için bakayım bir şey Lolita'ya. Full Athena çıkmış Lolita. <laughs> Neden Athena çıktı acaba?
I shall be the end of you.
Abi sen gel beni takip et. Şuradan bak. Freya gidiyor.
Killing spree.
Çok iyi. Bizim Nata çok iyi ya. ADC'yi çok güzel çıkarıyor. Ölme ama orada. Ölmez herhalde. Güzel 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 güzel.
May my rule have some fun.
Gel gel gel. Gel gel gel.
An enemy has been slain.
Şunu bozayım. Bozamadım.
Enemy killing spree.
By accident or by design, there is no difference.
Gel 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 gel. Gusion ben de, Gusion ben de.
Shut down.
Çok iyi. Siz de yapışın bakayım duvara. Hadi abi. Hadi abi. Hadi abi.
No one.
Shut down.
Yapış ona. Çok iyi. Lord doğuyor. Lord doğuyor.
Lord resurrecting soon.
Minyon var mı? Minyon var. ADC gitsin alsın, Lord'u alsın.
I am an immortal.
Abi şu Lord'u alsana ya.
Your team destroyed retreat.
Lord'u al, Lord'u. Gel. Gel gel.
Request backup.
Ya Allah aşkına gel şuraya ya.
Initiate retreat.
By accident or by design, there is no
Allah Allah. Yapacağın şey şu an Lord almak. Adamlar doğacak. Vur şuna.
Backup.
Vur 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 vur. Abi toplanın, Lord'u çaldırmayalım bak.
I Shall be
Backup.
Hop hop.
the end of
Tamam.
Ally has slain. Request backup.
Kanka bak yine satacağız ha oyunu.
Initiate retreat.
Gel geri dön. Yine satmayalım oyunu.
I am an immortal.
Şuna gidebilir miyim ki? Şöyle bir dürteceğim sadece.
Destruction.
Dürttüm ben sadece, geri geri.
Initiate retreat.
Let's see what's beneath these bandages.
Shut down.
Aynen abi Lord Lord. Kim öldü?
I shall be the end of you.
Tuttum.
Killing spree.
Yapıştır yapıştır. Fiske attım. Fiske atmam lazım.
My
Hop, ölümsüzlüğüm var, girerim. Bir tane yavaşlattım. Abi çok iyi. Franco çok iyisin.
Triple kill.
Çok iyi. Hadi bitirmemiz lazım. Bitirmemiz lazım. Vur kuleye. Adamsın be. Manyak attırdık ADC. Helalsin. Vur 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 kardeşim.
Am immortal.
Güzel oldu ya maç. Çok öldük ama olsun. <laughs> Hem Kufra oynamış olduk. İyi oldu. Hasarımıza bakalım. Ne kadar tanklamışız. Ne kadar hasar vermişiz. Kufra agresif tank. Yani TF çok kolay başlatabiliyorsunuz. Abi %40 hasar almışım ya. Bayağı tanklamışım. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone